Anne. Aslı dur. Aslı. Aslı. Aslı lütfen. Aslı.
Seher Hanım.
Aslı, Mehmet. Ne işiniz var sizin burada?
Asıl biz size soralım. Sizin ne işiniz var burada?
Ben aileyi görmeye geldim.
Onların da hayatlarıyla oynadınız değil mi? İnanamıyorum gerçekten ya. Nasıl yaptınız bunu?
Aslı.
Bu kadarını da yapmış olamaz dedim. O da anne dedim. Ne kadar safmışım ya. Siz benden çocuğumu çaldınız. Neden yaptınız ya bana bunu?
Bir anlayalım önce ne olduğunu.
Kalbiniz bu kadar mı kötüleşti? Bu kadar mı karardı kalbiniz? Bu kadar mı sevmediniz ya beni? Çocuğumu benden alacak kadar mı sevmediniz? Bu kadar mı nefret ettiniz?
Aslı pişman olacağın şeyler söyleme lütfen.
Neye pişman olacağım?
Bırak konuşsun.
Burada pişman olacak birisi varsa o da ben değilim. Ben anneme karşı sizi korudum. Seher anne yapmamıştır dedim. Ne bir cana kıyar ne de bir cana kıyılmasına müsaade eder, izin verir dedim. Ama siz ne yaptınız?
Anlamadan, dinlemeden cezayı kesiyorsun. <laughs> Anne kız bu işi çok iyi beceriyorsunuz.
Siz bırakın annemi şimdi. Bırakın, bırakın annemi de siz benim çocuğumu öldüren ailenin evine niye geldiniz onu söyleyin. Yok değil mi cevabınız? Yaparken kolaydı da şimdi söylemesi mi zor? Arabayı sana ben vurdurdum. Oğlumdan, senden. Çocuğunuzu ben çaldım. Torunumu ben öldürdüm. Desenize.
Siz katilsiniz. Siz torununuzu öldürdünüz. Sizi asla ama asla affetmeyeceğim.
Aslı. Yapma. Bu söylediğin çok çirkin, anlamadan dinlemeden.
Neyini anlayacağım ben Mehmet daha? Ben daha bunun neyini dinleyeceğim? Her şey apaçık ortada. Bu eve ilk kim gelirse katil odur demedik mi? Ne değişti? Annenin gelmesi mi değiştirdi fikrini? Benim annem gelseydi ben yine aynı şeyi söylerdim. Sen diyemiyor musun? Aç gözlerini. Senin çocuğunu annen öldürdü.
Aslı.